Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli öğrencilerimiz, 8. kitabın 8. ünitesinin 2. metninden devam ediyoruz. Burada tıptan bahseden, yine cerrahi ameliyatlardan bahseden, Müslüman doktorlardan bahseden bir metin. Yelce'ul atıbbâ'u ilel cerahati ke icra'in nihaiyin lil maradı izâ lem yekun hunâke devâun yehullu mahallaha. Yelce'ul atıbbâ'u ilel ciraha, doktorlar ameliyata başvuruyorlar. Ke icra'in nihaiyen, son icraat olarak. Son icraat gibi değil de bunu olarak. Tamam. Mesela ene a'melu ke müderris. Ben hoca olarak çalışıyorum. Ene a'melu fil müsteşfa ke tabibin. Doktor gibi çalışıyorum. Bir doktor olarak çalışıyorum. Burada da aynı şekilde doktorlar ameliyata başvuruyor ki icrain nihaiyin. Son icraat, son yapılan şey olarak. Tam bunu o şekilde şey yaptı. Son icraat olarak lil maraz, hastalık için son icraat olarak başvuruyorlar. İza ne zaman? İza lem yekun hunake devaun yahullu mahallaha. Onun yerine geçecek bir deva olmadığında doktorlar hastalık için son icraat olarak ameliyata başvuruyorlar. Eğer yapacak bir şey kalmamışsa son olarak ameliyata başvuruyorlar. Son çare. Lece'e yelce'u sığınmak. Bu yelce'u ke icrain, bu ke gibi değil de nedir? Son icraat olarak, son yapılan şey olarak ona başvuruyorlar. Halle mahallehu, bir şeyin yerine geçmek, yerini almak, ondan bedel olmak. Onun yerine geçip denge olabilecek anlamına geliyor. Onun yerine geçecek başka bir deva, başka bir ilaç, çare bulunmadığında hastalık için son çare olarak doktorlar ameliyata başvuruyorlar. Fi hâzihil hâleti tusbihul cirahatu amelen daruriyen. Bu durumda ameliyat, el cirahatu ameliyat oluyor. Amelen daruriyen, zorunlu bir iş oluyor. La budde minhu. Ondan kaçış yok. Kendisinden kaçınılmaz olaraktan zorunlu bir iş haline geliyor. Limaza? Liinqâzil marizi min âlâmil marazi.
Hastanın hastalığın acılarından kurtulması için, hastanın hastalığın elemlerinden kurtulması için kaçınılmaz olarak zorunlu bir iş haline geliyor. Fi hâzihil hale, bu durumda tusbihul cirahatu amelen daruriyen, zorunlu bir iş haline geliyor. La budde minhu, la budde minhu yani ondan bir kaçış yok. Kesinlikle kaçış yok, mecburen. Kendisinden kaçınılmaz olaraktan hastanın acılarından kurtulması için kaçınılmaz olarak zorunlu bir iş haline geliyor. Burada cirahatu dedik. Bu ciraha ameliyat anlamına, cerrahlık anlamına geliyor. Yara anlamına da geliyor. Yalnız bu ceraha şeklinde de gelebiliyor. Ceraha olduğunda daha çok yara anlamına, cerahat filan diyoruz ya. Su toplamış yara filan anlamına da gelebiliyor ama ameliyat için, cerrahlık için daha çok ciraha kesralı bir şekilde kullanılmış oluyor. Vakat kânel atıbbâ'ul arabu kerrâzi ve zehravi, Razi ve Zehravi gibi Arap doktorlar olmuştur. Mimmen terakû eseran kebiran fi hâzel ilmi. Bu ilimde büyük etki bırakan kimselerden olmuştur. Razi ve Zehravi gibi Arap doktorlar bu ilimde büyük etki bırakan kimselerden olmuştur. Tamam? Yani bu ilim derken cerrahi ilmi. Ve kânetil cirahatu tusemma indahum sınâ'atel yed. Onlarda cerrahlık sınâ'atel yed, el sanatı diye isimlendiriliyordu. Sınâ'atel yedi ya da meharetül yedi olabilir. El mahareti, el sanatı diye isimlendiriliyor idi. Ve hum evvelu men istehdeme em'a'el hayvanati ke huyutin li khiyatatil curuhi. Ve hum evvelu men istehdeme, o kullananların ilkidir. Em'a'el hayvanati, hayvanların bağırsaklarını kullanan ilk kimsedir. İlk kimselerdir. Nasıl kullanmışlar? Kehuyutin, ip gibi demiyoruz buna. Aynı yukarıdaki gibi ip olarak. Şurada da son çare olarak demiştik ya, olarak. İp olarak lihiyatatil curuhi. Yaraları dikmek için ip olarak hayvanların bağırsaklarını kullanan ilk kimselerdir. Tamam. Onlar bu alanda hayvan bağırsaklarını ameliyatlara dikmek için ip olarak kullanan kimselerin ilkidir. İlk kimselerdir. Ve evvelü men, yine ilk kimselerdir. Neceha fi ameliyeti şakkel kasabetil havaiye. Hava borusunu yarma, kesme ameliyatında başarılı olan ilk kimselerdir. El Kasabetil havaiye hava borusu, nefes borusu. Şakka yani ikiye bölmek, yarmak, kesmek. Hava borusunu kesip ameliyat etmede başarılı olan kimselerin ilkidir. Ve evvelu men neceha fi iqafi nezfid dem. Onlar kanın akışını durdurmada başarılı olan kimselerin ilkidir. Nasıl yapmışlar bunu? Bi rabti şerayinil kebira, büyük damarları, büyük atar damarları bağlamayla, rapt bağlayarak, büyük atar damarları bağlama yoluyla nezfiddem kanın akışını ikaf durdurmada başarılı olan kimselerin ilkidir. Bu ikaf evkafe yuqifu ivkaf değil mi? Aslında vav idi ama kesreden sonraki o vav ya'ya dönüşmüş oldu. Nezfiddem o da kanın akışı demek. İkafi nezfiddem kanın akışının durdurulmasında başarılı olmuşlar. Nasıl? Bi rabtı şerayinil kebira, büyük damarları. Şerayin, şiryan, şerayin ana damar, atar damar ya da ne diyoruz? Arter gibi anlamlara geliyor. Ve evvelu, başka hangi alanda ilklermiş? Men ibtekara keyfiyete hiyatatil curuhi hiyateten dâhiliyeten la tetruke eseran mer'iyen. Ve onlar evvelu men ibtekara, icat eden kimselerin ilkidir. İbtekara bir şeyi yeni olarak ortaya koymak, ilk defa yapmak anlamında, tamam. Nedir? Keyfiyete hiyatatil curuhi. Yaraların dikme yöntemini icat eden kimselerin ilkidir. Nasıl dikme? Hiyateten dâhiliyeten, iç dikiş yöntemiyle. Tamam. Buradaki hiyata bak mef'ulü mutlak nev'ini beyan ediyor. Nasıl bir dikiş? İç dikiş yöntemiyle. La tetruku eseran mer'iyen, görülür bir iz bırakmadan iç dikiş yöntemiyle yaraları dikme yöntemini icat eden ilk kimselerdir. Ve gayru zâlike kesir. Bunun dışında daha yaptıkları birçok ilk vardır demek. Demek ki burada onların ilk yaptıkları şeylerden bahsediyor. Hayvan bağırsaklarını ameliyatta yaraların dikimi için ip olarak kullanan kimselerin ilki. Sonra yemek yok, nefes borusunu ameliyatında başarılı olan kimselerin ilki. Büyük damarları bağlayarak kan akışını durdurmada başarılı olan kimselerin ilki. Bir de yaraları böyle görülür bir eser bırakmadan iç dikiş yöntemiyle dikme yöntemini icat eden kimselerin ilki. Daha bunun dışında birçok yaptıkları ilk vardır.
Kema ennehum, ayrıca onlar başka başarılarından bahsediyor. Sana'u alatin cirahiyeten dakikaten. Onlar hassas cerrahi aletler yapmışlardır. Cirahiye, alatin cirahiyeten. Cirahiyeten neden fethada alatin kesra? Alatin cemi müennes salim, cirahiyeten müfret müennes. O yüzden. Evet. Hassas, dakik ameliyat aletleri yapmışlardır, üretmişlerdir. وَابْتَكَرُوا كَثِيرًا مِنْهَا. Onlardan bazılarını da icat etmişlerdir. Şurada dediği şey şu, hassas ameliyat aletleri üretmişler. Yani bunlar var. B olan işte makastır, şudur budur. Onlar daha hassasını üretmişler. Dakik olanını. Bir de وَابْتَكَرُوا كَثِيرًا مِنْهَا. Onlardan birçoğunu da yeni icat etmişler. Yani benzeri yok. Benzeri yok. Yeni alet icat ediyor. Mecbur kaldıkça, ihtiyaç duydukça. لِتُسَاعِدَهُمْ فِي عَمَلِيَّاتِهِمُ الْجِرَاحِيَّ. Cerrahi işlemlerinde kendilerine yardım etmesi için onlardan birçoğunu da icat etmişlerdir. Minha nereye gidiyor ha? Yani alatin cirahiyetene gidiyor bu. Minha'daki ha. Tamam. Ve vasalu ila musteven rafi'in fi'd-dikkati vel maharati. Ve onlar dikkat ve maharette yüksek bir seviyeye ulaşmışlardır. Hatta innehum kanu yucruna ameliyatin cirahiyeten dakikaten fil ayn. Hatta o derece ki gözde ince cerrahi işlemler icra ediyorlar idi. Hatta innehum, şüphesiz onlar, kanu yucrune, icra ediyorlardı, ameliyatin cirahiyeten, cerrahi işlemler icra ediyorlardı. Dakikaten, hassas, dakik cerrahi işlemler fil ayn. Gözde dakik cerrahi işlemler icra ediyorlardı. Yani o kadar nedir? Rafi'il musteva. Yüksek bir seviyeye ulaşmışlardır. Dikkat, incelik ve maharet, yetenek ve dikkat, incelikte yüksek bir seviyeye ulaşmışlardı. O derece ki yani gözde hassas ameliyatlar yapabiliyorlardı. وَمَنْ يُطَالِعْ. Bak burası bizim men iki fiili muzari cezmeden şart edatlarından men yutali' kim mütalaa ederse bunun bir de cevabı gelmesi lazım değil mi? Yecid bak. Kim mütalaa ederse bulur. Neye mütalaa ederse? Ve men yutali' kutube tarih-i tıbbi.
Tıp tarihi kitaplarını her kim okursa yecid bulur. Suvaran resimler bulur. Li ba'dil edevatil cirahiyeti. Yani ameliyat aletlerinin bazılarının resimlerini görür. Ve ba'dil ameliyatil cirahiyeti lleti ecravha. Ve icra ettikleri cerrahi ameliyatların bazılarının resimlerini görür. Suvaran hem bu li bazı hem de şu bazı için aynı şekilde, yani cerrahi edevatlardan bazılarının resimlerini icra ettikleri cerrahi ameliyatlardan bazılarının resimlerini buraya bağlayabiliriz. Demek ki her kim tıp tarihi kitaplarını okursa nedir? Ameliyat alet edevatlarından bazılarının ve onların icra ettikleri cerrahi ameliyatların bazılarının resimlerini görür ya da bulur diyoruz. Men fiili muzariyi cezmeden şart edatlarından iki fiili muzari. Men yutali yecid şeklinde. Evet, metnimiz bu şekilde. Bazı kelimeler üzerinde biraz daha durabiliriz. Lece'e sığındı. Yelce'ul atibbâ'u ilel cirahati. Ameliyata sığınıyorlar. Yani ona başvuruyorlar. Başka sığınacak bir şey yok. Devaun yahullu mahalleha. Devaun ilaç değil mi? Daun dert, devaun derman anlamına geliyor. Likulli dâin deva diyoruz değil mi? Yahullu mahalleha onun yerine geçen, yerine geçecek bir derman, bir çare. Değil mi? İzâ lem yekun devaun yahullu mahalle, onun yerine geçecek bir çare olmadığında. Halle mahallehu, onun yerine geçti demek. Bu ibareyi unutmayalım. La budde minhu, ondan kaçınılmaz. Hiç şüphesiz kaçış yok. Em'a il hayvanat, hayvanların bağırsakları demek. Em'aun bağırsaklar. Sonra nedir? Haytun huyut. Hayt ip demek arkadaşlar. Huyut ipler. Haytun huyutun. Bu Kur'an-ı Kerim'de de ne yapıyor? Geçiyor. Estağfirullah, Ramazan orucuyla ilgili. Ve kulu veşrabu hatta yetebeyyene lekumul haytul ebyadu minel haytil esvedi. Kulu veşrabu, yiyiniz, içiniz, hatta yetebeyyene lekum, size belli oluncaya kadar. Ne? El haytul ebyadu, beyaz iplik, minel haytil esvedi, siyah iplikten ayırt edilinceye kadar.
Tamam? Minel fecr, yani sabahın aydınlığı çıkıp beyaz iplik siyah iplikten ayırt edilinceye kadar yiyiniz içiniz. Thumma etimmus siyame ilelleyl. Sonra akşama kadar orucu tamamlayınız. El kasabetul hevaiye. Hava kasabası. Hava borusu. Nefes borusu anlamına geliyor. Kasabetür ri'e. Ciğer borusu, akciğer borusu şeklinde de ifade edilebiliyor imiş. Şu nezf dem, kanın akışı, nezefe demek. Hani ilk metinlerimizde geçmişti ya, kâne yenzifu kethiran ve huve yenzifu kethiran, o çok kan kaybediyor. Kanı çok akıyor gibi değil mi? Hatta dem olmadan bile nezefe, yani kan akıyor anlamına gelebiliyor. Bu fiil genelde bunun için kullanılıyor. Şuradaki kelimelerimize de bakalım. Eşşerayinil kebira, büyük damarlar demek. Atar damarlar, arter anlamlarına geliyor. İbtekara, bu ibtekara fiili sürekli geçtiği için burada şey yaptık. İbtekara cihazen cediden, yeni bir cihaz icat etti. İbtekar, ibtikar, icat gibi anlamına geliyor. Bir şey ilk defa yapmak, yani benzeri örneği olmadan ilk olarak bir şey ortaya koymak anlamına geliyor. Eseran mer'iyen, görünür bir eser. Eseran iz, mer'iyen görülür. Bu mer'iyen nedir? Ra'a fiilinden geliyor değil mi? Hani nedir? İletişim, teknoloji, işte medya ile ilgili metinde ne diyordu? Haberan mesmu'an ev mer'iyen ev başka neydi? Mektuben. İster yazılı medya, ister mesmu'an işitsel radyo gibi, ister mer'iyen televizyon gibi görsel medya olsun diye. Bu görülür eser. Bu ra'adan geliyor. Bu şerayin burada müfredinde yazdık. Şuryan şerayin şeklinde geliyormuş. Bu da arter, atar damar, kırmızı kan damarı vesaire. Halle mahallehu, bir şeyin yerini aldı. Buradaki yası düşmüş. Yerini aldı demek. Evet, kelimelerimiz bu şekilde. Ecib anil esiletil atiyeti. Aşağıdaki sorulara cevap ver. Mâzâ sümmiyetil cirahatu indel Arab? Ameliyat Araplarda ne diye isimlendirildi? Tamam. Ne diye isimlendirildi? Sümmiyetil cirahatu indel Arab sınaatel yed. Sınaatel yed. El sanatı diye isimlendirildi. Ya da maharatül yed de kullanılıyor olabilir. Sümmiyetil cirahatu indel Arab sınaatel yed. Uzkur ba'dal ibtikarat alleti hakkakaha al-atibba'ul Arab. Arap doktorların gerçekleştirdiği iptikarat, bak icatlardan bazılarını zikret.
Ne demişiz cevapta? Unzur ilen nas. Parçaya bak. Demek ki çok icat var. Arap doktorlar bu konuda çok başarılı. Metinden bakalım neleri icat etmişler. Unzur. Ve kânetil cerâhatu tusemma indehum sınâatel yed diye isimlendiriliyordu. Ve hum bak. Evvel onlar ilkidir. Demek ki onlar icat etmişler. Ha. İptekara. Ve hum iptekara demektir bu, tamam. Onlar şunları icat etmişler. Ve hum evvelu men istehdeme em'âil hayvanat ke huyutin li hiyatatil curuh. Onlar hayvan bağırsaklarını yaraları dikmek için ip olarak kullanan kimselerin ilki. Hâzâ min ibtikar el evvel. Ve evvel men necaha fi ameliyat şakkıl kasabetil hevaiye, nefes borusunu ameliyatında başarılı olan kimselerin ilkidir. Bu da onların ibtikarı. Ve evvelu men necaha fi iqafi nezfiddem bi rabti şerayinil kebira, büyük damarları bağlama yoluyla kan akışını durdurmada başarılı olan kimselerin ilkidir. Ve evvelu men ibtekara keyfiyete hiyatatil curuhi hiyateten dahiliyeten la tetruku eseran mer'iyen, ve onlar görülür bir iz bırakmadan iç dikiş yöntemiyle yaraları dikme yöntemini icat eden kimselerin ilkidir. Ve gayru zalike, daha bunun dışında kesirun çoktur. Onların iptikaratını saymakla bitiremiyoruz. Ama biz genelde tabi Avrupa'dan şunlar yapmış, bunlar yapmış diye onlar yapıp yaptıklarını reklam edip kaydettikleri için hep onları yaptı zannediyoruz ama bizim Müslüman doktorlarımız aslında çok daha başarılı yeni şeyler ortaya koymuşlar. Tehaddes an tekaddumul cirahati fil asrıl hadis. Modern asırda ameliyatın gelişmesinden bahset. Fil muhadese taban. Bunu muhadesede bahsedersiniz. Özkur ba'dal edevatilleti yestehdimuha'l atibbâ'u fi cirahatihim. Nedir? Doktorların ameliyatlarında kullandıkları edevatlardan bazılarından bahset. Naam, el mikas vel hukne gibi bazı aletler var. Onda muhadesede bahsedersiniz. Hel ucriyet leke ameliyetun cirahiyetun. Sana cerrahi bir ameliyat yapıldı mı? İcra edildi mi? Sıf şuurake kable hâzihil ameliyeti ve ba'daha. Bu ameliyattan önce ve sonraki duygularını anlat. Sıf şuurak. Tabi ve hâzâ fil muhadese inşaallah. Sıl el cümele fil kaimeti elif bima yunasibuha fil kaimeti ba. Naam. Evet. Burada cümleleri eşleştiriyoruz. El cirahatu icra'un nihaiyun. Son çaredir, son icraattır. İzâ lem yekun hunâke devâun bedîlun anhâ. Onun yerine geçecek bir çare olmadığında nihai icraattır. Bak metnimizde ne geçmişti? İzâ lem yekun hunâke devâun halle mahalleha.
Halle mahalleha onun yerine geçecek. Bedilun anha onun bedeli, dengi olabilecek bir şey, bir deva olmadığı zaman. Burada bedilun anha diye halle mahallenin neyini vermiş? Eş anlamlısını vermiş. Rabtu şerayini kâne hallen. Damarları bağlamak kâne hallen çözüm idi. Li iqafi nezfittem. Kanın akışının durdurulması için çözüm idi. Kad tekunul cirahatu amelen daruriyen. Ameliyat zorunlu bir iş oluyor. İş olabilir. Kad tekun olabilir. La budde minhu. Kaçınılmaz olarak zorunlu bir iş haline gelebilir. Li iqafil marizi ala kaydil hayati. Hastanın hayatta canlı kalabilmesi için ve tehlisihi min emradihi ve onun hastalıklarından kurtulması, hayatta kalabilmesi için. Li ikafi dedik, burayı yanlış okuduk. Li ibkai, hastayı bırakmak için ala kaydil hayati. Baki ala kaydil hayati yani canlı kalmak. Ölümden kurtarmak için yani. Tamam. Li ibkail merid hastayı koymak ala kaydil hayati yani hayatta hastayı canlı tutmak için ve tahlis hallasa yuhallisu tahlisi min emradihi hastalıklardan onu kurtarmak için nedir? Kaçınılmaz olarak zorunlu bir iş olabilirmiş. Ya. ثُمَّ اسْتَخْدَمَ الْأَطِبَّاءُ اَمْعَاءَ الْحَيْوَانَاتِ Doktorlar hayvan bağırsaklarını kullandılar. Kehuyutin ip olarak lihiyatatil curuhi yaraları dikmek için ip olarak kullandılar. Bu K'yi gibi değil olarak anlamında kullanıyoruz. Değil mi? Li hiyata, hata ip ya da dikti anlamına da geliyor. Hiyata da dikmek. Hayyat yine aynı kökten terzi anlamına geliyor. Vasalel atibbâ'ul arabu ila musteven rafi'in. Arap doktorlar yüksek bir seviyeye ulaştılar. Hatta o kadar yüksek seviyeye ulaşmışlar ki innehum kânu yucrûne ameliyyâtin cerâhiyeten dakîkaten fil ayn. Onlar gözde ince cerrahi işlemler icra ediyorlardı. O derece vasalu ila musteven rafi'in, yüksek bir seviyeye ulaşmışlar. İzâ tâla'te kutubet tıbbil kadîmeti, eski tıp kitaplarına baktığında, mütalaa ettiğinde, okuduğunda tecidu bulursun suvara ba'dil alatil cirahiye, bazı cerrahi aletlerden bazılarının resimlerini bulursun. Burada da şart var ama tecidu cezim olmamış. Neden cezim olmamış?
Mütalaa edersen bulursun şart. Bu iza nedir? Cezmetmeyen şart edatlarındandır. Orada ne gelmişti? Men yutali yecid. Orada cezmeden şart edatı kullanılmıştı. Burada iza kullanılmış. İza cezmetmeyen şart edatlarındandır. Burada metnimizle ilgili dersimiz bitmiş oldu. Allah'a emanet olunuz. Ma'asselame.